Evet sevgili arkadaşlar, herkese selamlar. L G S'ye beş ay kala beş taktik sizlere sınavı kazandırır. Fen lisesi isteyenler, Anadolu Lisesi isteyenler, derece yapmak isteyenler bu videoyu izlesin. Çünkü hepsi sizi ilgilendiriyor. Şimdi arkadaşlar fazla vakit kaybetmeden hemen maddelerimize geçelim. İlk maddemizde düzenli paragraf çözümleri var. Bunu bildiği halde uygulamayan birçok arkadaş var. Çünkü zaten kendini paragraf yapabiliyor zannediyor. Ama durum hiç de böyle değil. Çünkü düzenli paragraf çözümünüz sizlere işte artık o fulleri getirmiyor. Sebebi antrenman yapmamanız. Yani bir futbolcu topa vurmayı biliyor diye antrenmana çıkmamazlık yapmaz. Dolayısıyla antrenmanlarda da elinden geleni çok iyi bir şekilde yapar ki maça çıktığında da aynı başarıyı gösterebilsin. Bu yüzden sizler de paragrafı yapabiliyor olsanız bile düzenli paragraf çözmek durumundasınız. Çünkü bu fen gibi, matematik gibi dersleri de daha iyi anlamanızı sağlayacak. Dolayısıyla düzenli paragraf çözümü önemli. Her sabah kalktığınız zaman okula gitmeden evvel iki test, ortalama yirmi sorudan otuz sorudan oluşan bir paragraf sorusu çözmeniz sizler için önemli. Gelelim bir sonraki maddemize. Sevgili arkadaşlar, soru adetleri çok soruluyor ama ortalama bir cevap isteyen arkadaşlara da tabii ki söyleyebiliriz. Günde ortalama yüz elli ile iki yüz elli arasında giden bir grafikte soru çözümlerinizi yapıyor olmanız bizler için önemli. Günde en fazla üç derse çalışmanız yeterli ve bu şekilde yapacağınız çalışmaların yarısını da tabii ki matematik oluşturmalı. Eğer bu grafikte bir soru çözümüyle giderseniz zinde hissedeceksiniz ve bu tabii ki L G S hazırlığınız için çok önemli. Bir sonraki maddemizde sevgili arkadaşlar kırk sekiz saat kuralı var. Şimdi her gün yüz elli ile iki yüz elli arasında bir soru çözümü adedi belirleyin ve bunu uygulayın dedik. Evet, sizler bunu dolu dolu yaptınız, uyguladınız ama bazı arkadaşlarımız testlerini kontrol bile etmiyor. Yani bunu yapan arkadaşlar varsa bir an önce bu özelliğinden bir kere vazgeçmeli. O testler kontrol edilmeli, yanlışlar incelenmeli, boşlar öğrenilmeli. Eğer bu çalışmaları yapmazsak çalışmanın bizim için bir manası yok. Dolayısıyla kırk sekiz saat kuralı burada devreye giriyor. Arkadaşlar yapamadığınız soruları veya yanlış yaptığınız soruları kırk sekiz saat içerisinde öğrenmelisiniz. Bunun için öğretmeninize sorular sorabilirsiniz, arkadaşlarınıza soruları gönderebilirsiniz veya soru bankaları video çözümlerini izleyebilirsiniz. Bu çalışmada yanlışlarınızın ve boşlarınızın üzerine gittiğiniz için deneme netlerinizde hızlı bir artışa sebep olur. Bu yüzden çok önemli bir kuraldır. Herkes bunu bildiğini zanneder ama uygulamaz. Bunları uygulayanlar sınavda başarıyı kısa sürede yakalar. Arkadaşlar dördüncü maddemiz yine birçok öğrencinin aslında yapmadığı ya da zaten ben bunu halletmiştim diye düşündüğü bir madde. Sizlerin belli başlı zaman dilimlerinde, yani her ayın sonu olabilir bu. Bir hafta sonunda kendinize iki gün, yani cumartesi günü sabahtan öğleye kadar, pazar günü sabahtan öğleye kadar böyle vakit ayırıp yanlışlarınızı ve boşlarınızı öğrenmiştiniz ya o kırk sekiz saat içerisinde. Bakalım onlar gerçekten akılda kalmış mı? Bunların tekrarı. İşte isteyen arkadaşlar bunları soru defterlerine yaparak yapıyor. İsteyenler soruların çözdükleri zaman o testlerin başına tarih atıyor. İşte o ay hangi soruları çözdüğünü dolayısıyla biliyorsunuz. Her testin başına o günün tarihini atarsanız. İşte ben bugün işte aralığın sorularını, ben, ben bugün ocağın sorularını inceleyeceğim deyip mesela soru bankalarınızdan onların hepsini tekrar inceleyebilir. Yanlışlarınızın ve boşlarınızın doğruya dönüp dönmediğine bakabilirsiniz. Yine dediğim gibi derece yapan arkadaşlar bu tarz çalışmaları yapıyorlar. Bunlar sizin hatalarınızdan ders çıkarıp çıkarmadığınızı tekrar kontrol edici çalışmalardır.
İddia ediyorum fulleri getirir. Lütfen bu çalışmayı önemseyelim. Evet sevgili arkadaşlar, son maddemiz ise tabii ki denemeler. Birçok arkadaşımız hazır olmadığını düşünerek denemelere girmiyorlar. Lütfen sarmal denemeleri alın. Şu ana kadar geldiğiniz konulara kadar kapsamı olan denemeleri artık çözmeye başlayın. Ve bu denemelerden hareketle de haftalık programlar oluşturun kendinize. Dolayısıyla hafta sonu sizlerin deneme çözmesi için mükemmel bir zaman dilimi olabilir. Bu yüzden bu çalışmayı da atlamayın. Çünkü bunlar sizlere derece getirecek. Evet sevgili arkadaşlar, kanalımıza desteğiniz bizler için çok önemli. Abone olmayı, yorum yapmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Bunu yapıyor olmanız bizlere ayrıca bir güç veriyor. Tekrardan belirtmek istedim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.